Selam, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün duşakabin temizleyeceğiz. Ben bunun için marketten kireç temizleyici almıyorum. Çünkü dikkat etmezsem fayanslara ya da mermerlere değdiği zaman aşındırıyor ya da silikonlara zamanla zarar verebiliyor. Bu da biliyorsunuz ki sızıntılara neden oluyor. Bunun yerine ben evdeki malzemelerle bir tarif uyguluyorum. Çok kolay ve inanın tertemiz oluyor. Ne lazım bize? Bir tane küçük beyaz sabun lazım. Bir su bardağı sirke, beyaz sirke veya elma sirkesi olacak arkadaşlar. Bir avuç kadar limon tuzu ve bir su bardağı sıcak su lazım. Şimdi öncelikle ne yapacağız? Şunu şöyle alayım. Beyaz sabunumuzu bir tane kase de lazım tabii ki de. Beyaz sabunu kasenin içerisine rendeleyeceğiz. Şimdi sabunumuzu rendeledik. Üzerine bir paket karbonat kullanacağız. Eğer evinizde karbonat yoksa kabartma tozu da kullanabilirsiniz. Şimdi bunların üzerine de bir su bardağına yakın sirke ekleyeceğim arkadaşlar. Zaten hemen tepkimeye giriyor gördüğünüz gibi. Şimdi bir avuç kadar limon tuzumuz var demiştik. Onu da ekliyoruz. Ve bir çırpıcı yardımıyla bu malzemeleri karıştırıyoruz. Mükemmel bir karışım elde ediyoruz arkadaşlar. Mükemmel bir temizleyici elde ediyoruz. Bu temizleyiciyi arkadaşlar sadece duşakabinde değil, camlarınızı silerken, halılarınızı silerken, evinizin genel temizliğinde her alanda kullanabilirsiniz. Bu şekilde birazcık daha karıştırıyoruz. Ve yavaş yavaş arkadaşlar sıcak suyumuzu ekliyoruz. Karıştırmaya devam ediyoruz. Çünkü içerisindeki beyaz sabunun erimesini istiyorum arkadaşlar. Şimdi hazırladığım bu karışımı arkadaşlar ben böyle bir fısfısın içerisine koyacağım. Eğer sizin de evinizde fısfıs yoksa bir tane kavanoza koyabilirsiniz. Şimdi bunu alıyorum. İçine koyacağım arkadaşlar. Şimdi karışımı fısfısın içerisine aldım. Şimdi uygulamaya gidiyoruz sizinle birlikte.
Arkadaşlar dediğim gibi uygulamaya geçeceğiz. Yani gördüğünüz gibi ben bu videoyu çekebilmek için bir haftadır duşakabinimi temizlemiyorum. Şimdi yaptığım karışımı arkadaşlar bu şekilde camlara sıkıyorum. Ve elimde nemli bir bez ile arkadaşlar bu şekilde temizlemeye başlıyorum. Şimdi silmeye devam ediyorum bu şekilde arkadaşlar.
Şöyle şuralarına da. Aynı işlemi arka tarafı için de uygulayacağım şimdi. Şimdi yaptığım karışımdan arka tarafa da uyguluyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi duşakabinim tertemiz oldu. Yani şöyle ben dediğim gibi temizlememiştim. Şu kısımlara bakarsanız eğer arasındaki farkı çok net bir şekilde görebilirsiniz. Ben bunu duşakabin kirlendikçe yapıyorum. Kimyasal bir ürün de almıyorum eve. Bu şekilde temizliyorum duşakabini. Gerçekten şiddetle tavsiye ediyorum. Videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.